Sahaf kitapları seven, kitaplara tutkuyla bağlı olan ve eski kitabın peşinde koşmayı bir nevi bir yaşam biçimi olarak gören bir meslek grubudur. bin dokuz yüz elli dokuz yılında İstanbul'da doğdum. İsmim Emin Nedret İşli, Sahaf Turkuaz'ın sahibiyim. Sahaflık bir nevi kağıt arkeologluğudur. Bilinmeyen, bulunması güç ya da tarihin bir ilginç noktasını ışığa kavuşturacak, aydınlatacak malzemeyi bulan insanlardır. Sahaf Turkuaz, dünyanın çeşitli kentlerinde basılmış kitapları bünyesinde toplayan ilginç bir mekan. Bir sürü nadir özel kitabın içerisinde ilk aklıma gelenlerden bir tanesi bin beş yüz otuz beş yılında Mısır'da el yazısı olarak yazılmış e, Hüseyin Vaiz Kaşifi isimli bir bilginin Arapça ayetlerden Farsçaya tercüme edip tefsir olarak yazdığı bir tefsiri Mevakıp. Bu kitap her şeyiyle orijinal olarak şu an elimizde. Abdülvahid Acemi diye bir hattat tarafından kaleme alınmış çok özel bir kitap. Elimizde nadir kitaplardan bir tanesi de bin sekiz yüz on iki yılında Paris'te basılmış ve Osmanlı harfleriyle Paris'te dizilerek basılmış olan Tarihi Kırk Vezir isimli çok önemli bir kitap. Cumhuriyet dönemi edebiyatçılarının, yazarlarının yazdıkları ilk baskı şiir, hikaye, roman gibi kitaplarının e, çok özel imzalı olanları yine Sahaf Turkuaz'ın koleksiyonları içerisinde yer alıyor. Söz gelimi Ahmet Hamdi Tanpınar'ın e, Şiirler isimli ilk ve tek kitap Sahaf Turkuaz'ın arşivinde var. Yine şair Orhan Veli Kanık'ın imzaladığı bir kitap.
Asaf Halet Çelebi'nin H isimli yaklaşık beş yüz adet basılmış özel basım kitaplarından bir tanesi de yine bizim arşivimizde Sahaf Turkuaz'ın e, raflarında yer alıyor. Orijinal kitabı eline alıp okumaktan yana olan, hatta kitapları açıp içindeki o güzel kokuyu hissederek koklayan, uygun ve ekonomik bulduğu bir kitabı kapıp hemen çantasına atıp neredeyse peşinden kimse koşacakmış, ondan onun elinden alacakmış gibi süratle sahaf dükkanından ya da tezgahından uzaklaşan bir sürü insan var. Geçmişten günümüze pek çok nadir kitabı Sahaf Turkuaz'da kitap severlerin, kitap düşkünlerinin, koleksiyonerlerin bulması mümkün.